Kısmetim ayağıma geldi, bir balık şuradan anam. Ana. Yüzme bilmiyorum, kurtar. Profil fotoğrafı demek ya.
Oğlum konuşma.
He, tamam konuşmuyorum canım.
Gözleri kapalı çıktı.
Gözlerim kapalı mı çıktı?
Başka bir poz ver.
Tamam bir de şöyle vereyim, böyle daha iyi çıkıyorum soldan.
Heh. Tamam, böyle gayet güzel.
Neyin profil resmi ya bu, söylemiyorsun da.
Facebook.
Facebook mu? Bir saniye sahip, ne oluyor Allah aşkına?
Doğum gününü kutlayacağız.
He, ateşsiz kutlayalım, ben ateş sevmiyorum yalnız. İyi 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 bak.
Sakin ol.
İyi yandı.
Happy birthday to you.
İyi bir bana Bu da amma döndü ha, fırıldak gibi dön dön dön. Oğlum atlıyorsan atla, atlayamıyorsan ben seni düşürürüm valla. Heh, ben sana demiştim düşürürüm diye. He, ne oluyor ya?
Üzgünüm canım, bunu sana vermem lazım. Ee, bir dakika. Bir saniye.
Ne, ne sokuyorsun ha?
Heh, yuttun değil mi?
Ağzıma. Yutmadım ki.
Yuttun yuttun. Nasıl?
kırk yılın başında bir bahçeye çıkardım, bir düşer misin yakamdan sahip?
Yakamdan düşüp ne yapayım mesela?
Gir içeri maç izle.
Maç mı izleyeyim?
Bakalım ne kadar dikkatlisin. Bu videodaki değişikliği fark eden yorumlara yazsın.
Ee, hadi yakalasana.
Ee, bir dakika bir dakika. Hey, yakalayacağım tabii. Gel bakayım buraya. O günden sonra bir daha hiçbir kaçan şeyi kovalamama kararı aldım. Anam. Ee, selam. Bakıyorum da videoyu izlemişsin ama hala like atmamışsın. Videoya bir like atıp bir de yorum yaparsak beni çok mutlu edersin, tamam mı? Bak nasıl yakalıyorum kanka. Sen de yakalasana. Hop.
Dur dur ben de yakalayacağım. Hop.
Lan yakalayacaktım onu.
Oy.
Bakalım burada kim varmış?
Ee, kimse yok. Kapat kapat. Bu mahalleye gelmeyeceksin demedim mi?
Geldim işte, ne olacak?
Gıcık ediyorsun beni.
Ne oldu lan öyle? İyi misin? Alo, orada mısın?
Benim gördüğümü sen de görüyor musun kanka?
Evet görüyorum vallahi.
Bir ekip çalışmasıyla biz bunu yakalarız, tamam mı?
Tamam kanka, ne yapacağımızı anlat.
Ben buradan saldıracağım. Senin tarafına doğru kaçarsa sen de oradan yakala, tamam mı?
Tamam ama yakalayınca bölüşeceğiz ha, unutma.
Tamam kanka, bir yakalayalım da orası kolay.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Anam bu da ne lan?
İnsene aşağıya.
Ulan ben seni dövmekten bıktım, sen dayak yemekten bıkmadın demek ha.
Vurma. İnsene. İnsene aşağıya.
Patim ağrıdı sana vurmaktan. Ee, gel oğlum sen bir gel. Gel biraz da seni yalayayım.
Yalama.
Niye ya, ne oldu?
Çünkü ayaklarını yaladın.
Ayaklarımı mı yaladım?
Yalama dedim sana.
Ne hijyen hastasın. İyi tamam be, yalamıyorum.
Ben ayaklarımı yalamadım. Ben yalarım.
İyi tamam, sen yala, bir şey mi dedim?
Birazcık hijyen kurallarına dikkat et Kemal.
Bak bak yine neyin peşinde ya. Tırmık. Ne yapıyorsun oğlum orada sen? Yoksa balıkları yakalamaya mı çalışıyorsun?
Ee, yo ne balığı ya?
Patin niye akvaryumun içinde o zaman?
Ee, patiğim hakikaten. Ee, şimdi hatırladım, tamam tamam. Şu kutudan e, mama aldım veriyordum onlara. Ne oluyor ya, Allah Allah. Kızım bu nasıl bir ses? Benim bu sesin kaynağını görmem lazım. Bak şurada bir şey kıpırdıyor vallahi. Bakayım içerisinde leş gibi kokuyor. Şunun ağzını mı kapasam acaba?
Oğlum sen Roblox oynamayacak mıydın? Senin sıran.
Vallahi benim sıram.
Nice Bırak saçımı.
Kaçsana kızım bilgisayarın başından.
Ha, bir tavşan. Ben bunu yakalarım. Evet evet. Kesinlikle yakalarım. Sadece doğru anı beklemem lazım. Şöyle sessiz ve sakin yaklaşırsam... Şöyle...
Aa, bir kedi.
E, anam, yok abi bir şey demedim ya, ne diyeceğim.
Buyur canım, bir şey mi dedin?
Sen bu nasıl bir tavşan lan, benden büyük. Yaklaşma. Ben sana küsüm bir kere.
Cemil'cim, komşunun kedisini sevdiğim için beni affet.
Efendim canım. Ee, affetmiyorum.
Ay!
Neymiş efendim, bu sandığı benim şansımı açacaklarmış. Allah Allah, iyi hadi bas bakayım.
三十年寿命反的，
Bakalım ne çıkacak. Oo, bir sürü silah var burada.
还没错。
Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, ne bağırıyorsunuz lan? Anam kaç oğlum kaç. Allah Allah. Bu yılan nereden geldi ki böyle salonun orta yerinde?
Yılan mı dedi kaka? Hani nerede?
Ee, tam üstünde duruyorsun kanka.
Üstünde mi? Ha yılan.
O zaman koydum.
Koydun mu? Hop. Nasıl buldum ama? Ee, şey, ama, e, e, niye alamadım lan? Nereye gitti o? Yoksa geri mi aldın?
Yo, almadım.
Almadım mı? Allah Allah. Dur bir bak. Ee, buradaymış. Hop. Nasıl aldım ama?
Muz yok ama al sana elma.
Elma mı? Ee, olur olur, elma da olur. Bir dakika geliyorum. Anam. <laughs> Alayım.
<laughs> Al canım. Zoe'cim mama saati geldi oğlum.
Ee, baba saatim. Hemen geliyorum sahip. Anam Allah'ım. Cemil'cim bugün senin şanslı günün. Kendine bir ziyafet çekeceksin sonunda. Şöyle yavaş yavaş geldim mi? Hayır. <laughs> Canım benim, bu tabure bana lazım da kusura bakma.
Ay ne oluyor? Zoe!
Sen başının çaresine bakarsın, görüşürüz.
Zoe getir buraya tabureyi. Başımın çaresine bak. Getir tabureyi getir.
Boğaz şapırtısı. Ne verdin ona sahip? Ya sahip Allah aşkına atıp tutmayı bırak da ver topumuzu oynayalım biz.
Aynen sahip ya. Verir misin topumuzu, o bizim topum. Nereye gitti lan o?
Aynen kaka, nereye gitti lan o?
Ee, kaka topumuz kayboldu galiba.
Nerede?
Nereye gidecek oğlum? Buralarda bir yerdedir. Bunlar, bunlar da ne hipnotize olmuşlar yemeğe ya. Allah Allah. Nereye bakıyor?
Çok güzelmiş bu kaka.
E, iyi beni görmedi şurada. Ne?
Aynen vallahi bence de çok güzelmiş.
Dipçi alıp ufak ufak uzayayım ben. Ya elinde sonunda seni yakalayacağımı söylemiştim değil mi?
Söylemiştin ama hala yakalamış değilsin.
Anam, oğlum lan kaçacak yerin yok. Hala artist yapıyorsun ya.
Gel hadi gelsene. Bu dal seni kaldırmaz.
İyi anam, iyi, ben de ondan korkuyorum zaten. Ulan düşmesek bari şuradan. Soda dedikleri şeyin de tadını hep merak ediyordum. Ha. İçmek bugüne kısmetmiş. Kokusuz. Anam o da ne lan? Bu da nereden çıktı şimdi ya? Allah Allah, bak bak. Bir günden bir güne şöyle kafanı yaslayıp da beni sevdin mi acaba? Lan! Yürü git. Bak ya. Gıcık pire torbası seni. Sahip sevme şunu dedim. Vallahi sinirimi bozdunuz ha, sevme dedim şunu. Bu kadın da ne saftirik ha. Kaybediyor kaybediyor hiç anlamıyor. Ee, sol. Sol elinde.
Ee, bunda. Sol elinde. Ha ha kazandım.
<laughs> Kazandık. Neyse işin sonunda yaş baba var, ödül babası var. Ee, sağ, sağ elinde evet.
Sağ elinde. Sağ sağ. Evet. Ha ha yine kazandım.
Yine kazandık. <laughs> İyi abla gıcık oldu. Çaktırmadan göstereyim. Çok merak ediyorum acaba.
Ee, acaba hangisinde?
Ee, sol elinde sol.
Hmm, sol.
Sol elinde.
Sol elimde.
Evet.
Ee, yine kazandım.
Hay be, son parasına kadar aldık vallahi. Heh, nerede kaldı sahip ya? Kargo mamamı getireli bir saat oldu.
Tamam oğlum, geldik işte.
Bırak laf salatasını, gel şunu açalım.
Konuşan Kedilerin yeni bölümü ne zaman yayınlanacak?
Ee, sahip bir saniye ya, önemli bir şey söylüyor.
Az sonra haber bültenimizde.
Ne zaman yayınlanacak duyamadım da.
Çup çup çup.
Çok gıcıksın biliyorsun değil mi?
Bir tane benim.
Yapmasana. Bak Allah ismi verdim sen lütfen.
Niye bu kadar? Ay, ayağımı acıtıyorsun bak.
İyi, çok yüksek burası, çok korkuyorum.
Ayağımı acıtıyorsun.
Evimize gidelim.
Oğlum cam kırılırsa aşağıda file var lan.
Evimize gidelim lütfen. Allah'ım ne filesi. Hayır. Sabahtan beri küvetin içindesin.
Ay ne oluyor? O, oğlum delirdim mi?
Bu evde bir kedi bakıyorsun kedi.
Bir dakika. Tamam biliyorum kedi baktım.
Kalk. Kalk.
Çekme kolumu.
Babam.
Hayır derdinin ne olduğunu söyle bana ya, çekme.
Kalk dışarı bir bana mama koy.
Mamam is- tamam on dakika ver bana.
Kalk çıkar mısın? On dakika falan vermiyorum. Bir saattir küvetin içinde çıkar mısın?
Bir bırakır mısın elimi? Çıkmayacağım.
Çık şuradan. Ee, bir saniye canım.
Ay benim tatlı kedim.
Yapma.
Ne oluyor ya? Ay canım benim.
Yapma dedim sana.
Oy.
Yapma sana. Hay Allah, bugün nerede uyusam acaba? Aa, şunun içinde uyurum vallahi. Oh. Kimseler de yok. Şunun içine kuruldum muydu mışıl mışıl uyurum. Şuraya yattım mıydı? Şu kafamı nereye koysam acaba ya? Heh, buldum. İyi, şuraya koy. Allah Allah anam. İyi, hareket ediyor mu? Lan nereye gidiyorsun? İyi, birisi durdursun şunu. Oy. Lütfen ya birazcık oynayalım birazcık.
Ay Allah'ım ne laf anlamaz civcivsin. Oğlum oynamayacağım diyorum.
Ne olur yani oynasak.
Git akranlarınla oyna.
Akran ne demek ya? Ben daha konuşmayı yeni çözdüm. Akran ne demek?
Nasıl? Oğlum gidiyor musun, kalıyor musun? Bir karar ver.
He, gidiyor muyum? Kalıyor muyum? Gidiyor muyum? Kalıyor muyum? Gidiyor muyum?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
E, papatya falı bakıyorum.
Papatya falı mı?
Yok ya, e, gitmiyorum, git.
<laughs> Kalıyor musun?
Kalıyor. E, ne vereceğim bana? Yanına geldim hala pisi pisi diyor. Mama var mı mama? Pisi pisiyle çalışmıyorum ben. Kusura bakma, görüşürüz. Günde ne acayip bir gün ya. Hafta sonu en kalabalık restoranta geldik. Bir tane insan yok. Hala pisi pisi diyor. Sen de mama yok koçum, gelmem yanına. Bu Pati T V de bu işi biliyor yemin ediyorum ha. Aha, nasıl etti onu ya? <laughs> e, bu kedici ben yakalarım. E, düştü. Vallahi nerede antin kuntin kedi var? Pati T V'nin konuşan kedilerinde bir araya gelmiş resmen. Bak bak tipe bak. Aha, nasıl atladı lan o öyle? <laughs> Şunun suratının şapşallığına bak. Tatlı kedicik. Allah aşkına gel. İçimden geldi seni bir öpeyim gel. Ay canım benim, masaj yapan ellerin dert görmesin.
Şansımıza seni gördük biliyor musun?
Artık sizin şansınıza mı benim şansıma mı bilmiyorum ama masaj iyi geldi vallahi. Ne biçim bir oyun anlamadım ki. Bu kadar adam var, bir tanesi topa vurmuyor. E, girmedi. Bu ev yamuk ha, bak bak. Top nasıl öbür tarafa doğru akıyor. Hemen bir daha bir deneyeyim. Yok, bunun gol falan olacağı yok, ben gidiyorum.